Şimdi arkadaşlar kompleks bileşikler diye böyle küçük bir başlığı var bu KÇÇ konusunun. Kompleks bileşik demek çok büyük bileşikler demek. Yani büyük yapılı bileşikler. Bunların suda çözülmesi öyle çok kolay değil. Ağır, hantal bileşik, öyle düşünün. Bu bileşikler birbirlerine koordinasyon bağıyla bağlı. 12. sınıflar ve mezunlar bu koordinasyon bağını, yani koordine kovalent bağı biliyorlar. Ben 12'lere bunu organik kimyada veya kimyasal türler arası etkileşimde bayağı detaylı işledik. Koordine kovalent demek bağ yaparken kullanılan elektronların ikisi de tek bir atom tarafından sağlanıyorsa buna koordinasyon bağı deniliyor. 11'ler o yüzden görmedikleri için takılmasınlar. Belki geçen sene 10. sınıfken kimyasal türler arası etkileşimi işlerken hocanız anlatmış olması lazım. Koordine kovalent bağı. Şimdi ne demek koordine kovalent bağ? Yani diğer adıyla koordinasyon bağı. Ben şöyle çizeyim. Mesela BF3 diye bir bileşiğim varmış. BF3, bor 3A grubudur. 3 elektronunun 3'ünü de bak bağda kullanır. Şöyle düşün. 1, 2, 3. 3A grubu. Değerlik elektron sayısı kaç? 3. 3'ünü de bağda kullandı. NH3, NH3. Azot kaç A grubu? 5A grubu. 5 tane nokta. 1, 2, 3, 4, 5. Lewis yapısı gibi. 3 tanesinde ne bağlı? 3 tanesinde hidrojen bağlı. Şimdi bununla bu birleşecekler, bağ kuracaklar ama borun üstünde hiç elektronu yok. Hepsini kullanmış. Azot diyor ki benim 2 tane elektronum var. Ben sana bunları vereyim. Beraber bağlanalım. Elektronları sunan hangisi oluyor? Azot. Bu sunuyor. Yani olayı koordine eden bu. 11'ler bilmiyoruz diye üzülmeyin. Bak oğlum anlatıyorum kızım. Koordine eden bu. Azot elektronlarını sunuyor. İşte bu bağın adına koordinasyon bağı deniliyor. Azotun yanındaki hidrojenleri şöyle ayırayım. Bak diyor ki benim 2 tane elektronum var. Gel diyor Bora. Sen de diyor şu florlarını al arkaya, at arkaya florlarını, gel bana bağlan. İşte elektronu sunuyor. Elektronların buna veriyor. Verdiği için onun adına Lewis bazı deniliyor. Lewis demek noktasal yapı demek. Bunu biliyorsunuz. Elektron veren Lewis bazı. Bak azot elektronlarını verdi. BF3 de onun verdiği elektronları aldı. Elektron alan da Lewis asiti. Hangisi hocam ben karıştırıyorum. Alan mı Lewis bazıydı, veren mi Lewis bazıydı? Alan A harfiyle başlıyor. A harfiyle başlıyor. Asit. Öyle aklında tutabilirsin.
Alanın A'sı Lewis asiti. A harfi. Elektron alan Lewis asiti. Alanın A'sı asitin A'sı. Elektron veren de Lewis bazı. Şimdi bunlara ilk defa bir terim vereceğiz. Bunları ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Lewis bazı. Yani elektron verenin adına ligand. Ligand deniliyor. Elektronları alıp kendine bağlayan, kendine bağlıyor, ötekini kendine bağlıyor, kendine çekiyor. O da merkez bileşik. Ve aralarında şöyle köşeli parantez, köşeli parantez gördüğümüz zaman 12'ler bunu biliyorlar, 11'ler de şimdi öğreniyorlar. Kompleks bileşik demek. Köşeli parantez, kompleks bileşik demek. Benim şurada az önce yaptım. Bak bu kompleks bileşik. Ben kocaman açıkladım size oraya. Şimdi elektron alan Lewis asiti, elektron veren Lewis bazı. Ve aralarında ne kuruldu arkadaşlar? İşte aralarında koordinasyon. Bunun bir ucu bir elektron, bir ucu bir elektron. Ne tarafından kuruldu? Azot tarafından kuruldu. İşte bunun adına koordinasyon bağı deniliyor. Çok kolay. Kompleks bileşimde bu yapının adı kompleks bileşik. Hangisi ligandtır derse elektron verenim ligand, elektronları alanımda merkez bileşik. Soruların nasıl geldiğini göstereceğim. Bu arada hiç soru gelmedi. Bu kompleks bileşiklerle ilgili üniversite sınavında hiç soru sorulmadı. Belki bu sene sorulabilir. O da 12'lerimin, güzel 12'lerimin şansına. 11'lerde zaten bu konuyu seneye tekrar işleyeceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse, burada olursak inşallah, okullarda açılırsa. Aşağıdaki örneğe bakalım. Bakır artı 2'ye 4 tane NH3 ile birleşmiş. Bak yine azotun üstünde ne fazlalığı var? Elektron fazlalığı var. Azot diyor ki ben sana elektronlarımı vereyim. Sana bağlanıvereyim diyor bakıra. Elektron veriyor. Elektron verene biz ne diyorduk? Lewis bazı diyorduk. Elektron alana ne diyorduk? Lewis asiti diyorduk. Şimdi bunların değişik bir adı vardı. Lewis bazı, yani elektron verene ne diyeceğiz? Ligand. Bu da merkezde ya, alıyor, kendine alıyor, bağlıyor. Bu da merkezde kalıyor. Buna da merkez bileşik diyoruz. Merkez atom diyoruz. Pardon. Merkez atom değil çünkü yüklü. Merkez iyon diyoruz. Artı 2 yüklü ya. Merkez iyon. Şimdi ortada bakır var. Bakıra kaç tane NH3 bağlanmış? 1, 2, 3. Sorar bana. Kaç koordinasyon bağı var? 1, 2, 3, 4. Ligand sayısı kadar koordinasyon bağı olur. Kaç tane koordinasyon bağı var? 4. Al işte bak şuradakiler koordinasyon bağı. Ligandlar. Al bunlar ligand. Kaç tane ligantı var? 4 tane ligantı var. Hangisi o? NH3. Bitti. Merkez iyonum hangisi? Merkez iyonum bir tane var. O da bakır artı 2. Bu kadar. Bakır artı 2 amonyak 0 olduğu için kompleks bileşiğimin sağ üst köşesinde bakırın artı 2'sini göstermek zorundasın. Bu. Unutma, ligand sayısı kadar koordinasyon bağı kurulur. Hemen yazalım onu. Ligand sayısı kadar. Ligand Lewis elektron veriyordu ya, Lewis bazı. Ligand sayısı kadar koordinasyon bağı kurulur. Bitmiştir. Alttaki örneğimize de bakalım. Karbon monoksite 6 tane siyanür bağlayacağım. Siyanüre bakar mısın? Bir sürü elektronu var. Diyor ki ben sana bunları vereyim. Gel bana bağlan diyor. Ben sana bunları vereyim, gel bana bağlan diyor. O zaman merkezde ne oluyor? Bu elektronlarını ne yapan bu arada? Elektron ne yapan? Elektron veren. Bu da o elektronları alan. Çok kalın oldu. Biraz incelteyim. Elektron verenimin adı Lewis bazı. Elektron verenimin adı Lewis bazı. Bu da elektron aldığı için bu da Lewis asiti. Lewis bazı elektron verenimin adı ligand. Evet. Bu da merkez atom değil. Karbon ve oksijenden oluştuğu için bileşik. İyon da değil. O zaman bunun adına merkez bileşik deniliyor. İyon değil. Üstünde artı eksi yazmıyor. Karbon monoksiti ortaya koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çünkü 6 tane ligand var. Koordinasyon bağım kaç tane? 6 tane. Kaç tane ligantım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ligantım var. 6 tane. Merkezimde karbon monoksit, yani o da bir tane. Bu kadar. Bu kompleks oluşumlarının bir denge sabiti var. Ona kol diyoruz. Kol, kol. K-ol. Ne demek K-ol? Kompleks oluşum denge sabiti. Kol demek. Bununla ilgili hiç korkmayın. Çünkü hesaplama yapmayacağız. Şimdi göstereceğim, yorum yapacağız. Kompleks bileşikler için şöyle notlar yazmışım. Bakalım ne yazmışım oraya. Kompleks bileşikler aynı zamanda tuz oldukları için ortama iyon veriyorlar. Ama bunlar büyük tuzlar. Ama bu olay bir denge oluşturuyor. Çünkü suda çözünmeleri normal tuzlara göre daha zor. Çünkü kompleksler, yani büyükler, büyük olan hantal olur. Zor. Bu yüzden denge sabitlerinin adlarına ne deniyormuş? Kol deniliyormuş. Bununla ilgili olur soru bankalarınızda özellikle çap bunu yapabiliyor arkadaşlar. Çap yayınlarında bazen gereksiz müfredat dışı sorular olabiliyor. Ben föyde, bu föyümde neyi anlattıysam onlara özen göstermeye çalıştım.
Mesela bu soruda bakır artı 2, 4 mol NH3 ile birleşmiş. CuNH3 4 köşeli parantez, köşeli parantezi gördüğüm gibi bu bileşim nasıl bileşimdi? Köşeli parantezim var. Kompleks bileşim. Hadi K-ol kompleks ya, K-ol'u vardır onun. Ürünler böyle girenler artık sulular yazılıyor biliyorsunuz. İyonlar da yazılıyor. Amonyak gaz haldedir yazmasa da o da yazılıyor. CuNH3 4'ün artı 2 olacak şurası. Artı 2'yi düzeltin. Artı 2'sinin şurası yok. Birinci kuvveti. Bölü bakır artı 2'nin birinci kuvveti çarpı NH3'ün dördüncü kuvveti diye K ol. Dediğim gibi hesaplama yapmıyorsunuz. Şimdi buraya ben bir not aldım. Bu yorum bizim için önemli. K ol ne kadar büyükse. Mesela bunu hesapladım. Bu hesaplama değerine göre ya da sana soruda verilir. Mesela aşağıdaki soruda bak soruda vermiş. Bunlara bakıyorum, bu değerlere bakıyorum. Hangisi daha büyükse o bileşik daha kararlı. Hangisinin K olu daha büyükse o bileşiğin oluşumu daha istekli. Hangisi daha büyükse o bileşimin oluşumu daha kolay. Hep olumlu. Kol büyüdükçe, kol büyüdükçe kararlılık artar, oluşumu daha istekli olur ve çok daha kolay oluşur. Hemen bakalım aşağıda. Demir siyanür. Anlaştık mı arkadaşlar? Bak kol büyüdükçe kararlıdır. Evet. İsteklidir oluşumu. Evet. Ve kolay oluşur. Evet. Şimdi demir siyonat ve gümüş amonyakla oluşan iki tane kompleks bileşiğim var. Bunların nasıl bileşikler olduğunu anladım. Kompleks bileşikler olduğunu anladım. Birincinin kolu 8,9. Bunu 89 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunun kolu bu 89 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunun kolu 9 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu daha büyük değil mi? O zaman bu daha büyükse bu daha kararlı. Oluşması daha istekli ve oluşması daha kolay diyorsunuz. Bu kadar. Birinci bileşik daha kararlıdır. Doğru. SCN Lewis asitidir. Şu neydi? Şu merkezdi. Şu neydi? Bu da ligandtı. Ligandlarım Lewis bazıydı. Merkezlerde Lewis asitiydi. O yüzden siyonat Lewis asiti değil, Lewis bazı olacak. Yanlış. Gümüş artı. Şu merkez. Bak buradaki amonyak ona bağlanmış. Bu da ligand. Kaç tane ligantım var? 2 tane. Gümüş artı merkez iyondur. Doğru.
SCN NH3 liganttır. Bakın yukarıya SCN NH3 liganttır. Doğru. İkinci bileşiğin oluşumu daha kolay ve isteklidir diyor. Hayır. Birinci bileşiğin oluşumu daha kolay ve istekli. Bu şekilde. Konumuz bitti artık arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ben paso soru çözeceğim. Öncelikle bundan sonraki çözeceğim şu iki sorunun yukarıdaki kompleks oluşumuyla bir alakası yok. Sertlik dereceleriyle ilgili soru orbital yayınlarınızda ve Palme yayınlarınızda bunlardan soru gelmiş ama gerçek sınavda sertlik derecesiyle ilgili soru gelmedi. Sertlik derecesi ne demek? Herkes yanında içme suyu varsa şişedeki küçük şişenizde Uludağ olur, Kınık olur, Kınık diyorum. İşte Erikli olur. İçinde analizler kısmı var. Onun içinde ben şu anda elimde su şişesi var mesela. Bakıyorum arkada analiz tablosu var. Sertlik derecesi yazar ve bu sertlik derecesi Fransız sertlik derecesidir. Mesela biz üniversiteye birinci sınıftık ya da ikinci sınıftık hatırlamıyorum. Bize herkes bulunduğu şehrin içme suyunu getirsin bir hafta sonu dediler. Süre verdiler. O hafta sonuna kadar herkes evlerine geldi. Ben Eskişehir'de okuduğum için yakın olduğu için hemen geliverdim. Bir şişe su götürdük. Herkes kendi şehrinin içme suyunu analiz etti. İçilebilir mi, içilemez mi diye. Tabii bu daha önceki yıllarda, yani 10-13 yıl önceden bahsediyorum. Ben üniversiteden mezun olduğum zamandan bahsediyorum. 13-14 yıl önce. O zaman İnegöl'ün suyu içilebilir düzeyde çıkmıştı. Sertlik derecesi Fransız sertlik derecesi diye bir sertlik derecen var, skalan var. Hesaplamalar yapıyorsun. Mesela bunu yazmayın. Fransız sertlik derecesi olmasının nedeni dünyanın her yerinde bu skalaya bakılıyor. Fransız sertlik derecesi diyor ki atıyorum hesapladım. Değerlerin 0 ile 10 arası çıktı. Atıyorum değerlerin 10'la tamamen atıyorum bunları arkadaşlar. Hiç hatırlamıyorum bile o sertlik derecesinin ayarlarını. 10 ile 25 arası çıktı. Mesela 0 ile 10 arası çıkıyorsa demek ki suyum diyoruz ki içilebilir. 10 ile 25 arası hesaplamalarım çıktı. Deneyler yaptık, hesaplamalar yaptık, ölçtük. O zaman bu su içilemez diyor mesela. O yüzden İnegöl'ün suyu işte bu içilebilir skala arasında çıkmıştı. Şimdi sertlik derecesinin bununla ne alakası var? Kuralımız şu. Sertlik derecesi derişimle doğru orantılı. Sertlik derecesi doğru orantılıdır molariteyle. Yani derişimle. Yani biz KÇÇ konusunda buna ne demiştik? Çözünürlükle. Yani sembolü neydi? Küçük x. Derişimle sertlik derecesi nasıl orantılıymış arkadaşlar? Doğru Orantıdaymış. Demiş ki bana 7 miligram, hep de miligram verir. 7 miligram kalsiyum karbonat bulunduran 10 litrelik suyun sertlik derecesi 1 ise kalsiyum karbonatın doygun çözeltisinin sertlik derecesi de 10 ise KÇÇ'si ne kadardır diye soruyor. Şimdi ben KÇÇ bulabilmem için önce neyi bulmam lazım? Önce derişimi bulmam lazım. Yani küçük x'i bulmam lazım değil mi? Derişimi nereden bulacağım? Sertlik derecesiyle derişim nasıl orantılı demiştik? Doğru orantılı. O zaman önce sertlik derecesi 1 iken acaba derişimi kaç molar? Hemen derişimini şuradan hesaplayalım. N eşittir. Miligramı yalnız kesinlikle grama çeviriyorsun yavrum. Buna dikkat et ki ve bu sorularda hep miligram verir. Miligramı grama çevirmek için 1000'e bölersin. 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram bölü. Eması kaçmış? 100. Mol sayısı 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol çıktı. Hemen derişimini hesaplıyorum. 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü hacmim kaç litre? 10 litre. 10'a bölüyorum. Buradan da 7 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar çıktı. Bu kadar. Sertlik derecesi 1 iken derişimim 7 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar ise acaba sertlik derecesi 10 olduğunda derişimi kaç molar? Doğru orantıda içler dışlar yapıyorduk. Doğru orantı. Bu 10 kat artarsa bu da 10 kat artar. Derişimim 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olur. Yani artık küçük x'i buldum. Tamam mı arkadaşlar? Sertlik derecesi 10 olduğundaki x'i buldum. Şimdi KÇÇ'de yerine yazacağım. Kalsiyum karbonat için küçük x derişimde buna x buna x demiyor muyduk? Bir kalsiyuma bir karbonat. KÇÇ'm buradan kaç oldu? X'in birinci kuvveti, x'in birinci kuvveti x kare. Ve dolayısıyla ben x'i şimdi kaç bulmuştum? Sertlik derecesi 10 iken x'i kaç bulmuştum? 7 çarpı 10 üzeri eksi 5. 7 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi 49 çarpı 10 üzeri eksi 10. Bu böyle yapıyorsunuz. Çok kolay sertlik derecesi soruları. 7 miligramı önce grama çevirdim. Ondan sonra emasına böldüm, mol buldum, hacmine böldüm, derişim buldum. Sertlik derecesi 1 ikenki derişimini buldum. Sertlik derecesi 10 ikenki derişimini soruyor, onu buldum. KÇÇ'de yerine yazdım. Olay bundan ibaret. Şimdi sertlik derecesi 1 olan suyun litresi, 1 litresi 13,6 miligram kalsiyum sülfat içeriyor. Sertlik derecesi 1 iken, sertlik derecesi 1 iken gramını vermiş ya. Diyeceksin ki acaba sertlik derecesi 1 iken bunun derişimi ne kadar? Hemen bana buradan derişim hesabı yapacağız ama önce mol bulacağız. N eşittir 13,6 miligramı grama çevirirken 1000'e bölüyorsun. 13,6 bölü 1000 demek çarpı 10 üzeri eksi 3 demek, yani gram.
Tamam mı arkadaşlar? Bölü MA'sı kaçmış bunun? 136 mı? Şunu anlayacağınız gibi düzenleyeyim. 136 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 136'dan bunlar gider. Molüm 10 üzeri eksi 4 mol. Hemen derişimi bulacağım. Sertlik derecesi 1 iken ki derişimi bulacağım. Hacmim kaç litre? Oo, çok güzel, 1 litre. O zaman 10 üzeri eksi 4 bölü 1, bu da eşittir 10 üzeri eksi 4 molar. Şimdi diyeceğim ki sertlik derecesi eşittir 1 iken derişimi 10 üzeri eksi 4 molar ise, şimdi bana sorunun devamında bu sefer sertlik derecesini sana soruyor. Ama derişimi de bilmiyorum. Ne yapacağım şimdi? Nasıl orantı kuracağım? Derişimi nereden bulacağım? Ne vermiş bize? KÇÇ vermiş. KÇÇ'den ne bul? Derişim bul. Kalsiyum sülfat kaça kaç iyon verir? Derişimine x dedim. X'e x değil mi? KÇÇ'si ne yapar? X kare. Onu da kaç vermiş? 25 çarpı 25 çarpı 10 üzeri eksi 6. Kök dışına çıkarsa 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi artık yerine yazabilirsin. Artık onu buldum. Hemen diyorum ki 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarken sertlik derecesi ne kadar? İçler dışlar. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Ne yaptım? 1 dediği zaman ki miligram vermiş. Oradan hemen mol buldum. MA'ya böldüm. Sonra hacmiye böldüm. Derişim buldum. Dedim ki 10 üzeri eksi 4 molarken sertlik derecesi 1. Acaba yeni sertlik derecesinin kaç olması lazım ama derişimi hesaplamam lazım. Onu da KÇ'den hesaplıyorum. O kadar. Buradan da hesaplarsak sertlik derecesi eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 10 üzeri eksi 4'ten sertlik derecem kaç çıkar? 50 çıkar. Oldukça sert bir çözeltiymiş. Artı 4 olarak yukarıya çıktı. 50 çıktı. Şimdi artık konumuz bitti. Sadece soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karışık sorular. Demiş ki birinci soruda çözünürlük çarpımı yani KÇÇ ile ilgili hangileri yanlıştır? KÇÇ az çözünen tuzların dengesiydi. Az çözünen iyonik katıların doygun çözeltilerinde bulunan iyonların derişimleri çarpımıdır diyor. Evet, KÇÇ'de hep iyon nesi kullanıyorduk? Derişimi kullanıyorduk. Tuzun nasıl çözülmesi lazımdı? Az çözülmesi lazımdı. Az çözünen tuzlar yani iyonik katıların nasıl çözeltisi olacaktı? Doygun çözeltisi olacaktı. Ve iyonlarının nesi olacaktı? Çarpımı olacaktı. Birinci önermem doğru. Bize yalnız neleri soruyor? Yanlışları soruyor. Bir gitti.
Katılar KÇÇ'de yer almaz. Doğru. KÇÇ'de yer alanlar sadece neler? Sadece iyonlar. Bu da doğru. Doymamış baryum karbonat çözeltisinde baryum artı 2 çarpı karbonat eksi 2 çarpımıdır. Bunu sanki bilerek, evet bilerek doğru veriyor ama çözeltim doymamış olmayacak. KÇÇ hangi çözeltilerde kuruluyor arkadaşlar? Doygun, yani dibe doğru neyim olacak dibe doğru? Çöken olacak. Yanlış olan üçüncü önerme. Şimdi artık soru çözümlerini hızlı bir şekilde çözüyorum. Siz soru çözüm videosunu lütfen en sona bırakın. Konuyu yerine oturtturduktan sonraya bırakın. 40 derecede çözünürlük çarpımı bilinen çinko sülfür tuzu ile ilgili hangileri hesaplanabilir demiş. Şimdi bakalım 40 derecede ben bunun nesini biliyormuşum? Çözünürlük çarpımını biliyormuşum. Yani K, Ç, Ç'si biliniyor. Peki ben bunun çözünürlüğüne X desem X'e X, X kare eşittir K, Ç, Ç desem bu da biliniyorsa X buradan bilinir mi arkadaşlar? X hesaplanır. X dediğimiz şey neydi? X dediğimiz şey çözünürlüktü değil mi? O zaman ben bunun 40 derecedeki sudaki çözünürlülüğünü evet bulabilirim. Birincisi hesaplanır. 0 derecede, oda koşullarında çinko artı 2 derişimi. Şimdi ben X'i buluyorum. X'i bulmak demek çinkonun derişimini de bulmak demek, sülfürün derişimini de bulmak demek. Ama bu tuzum hangi sıcaklıkta? 40 derece. Bana hangi sıcaklık vermiş? Oda koşulu vermiş. Oda koşullarında ben çinko artı 2 derişimini hesaplayamam. 25 derecede bilemem ki. Endotermik çözünebilir, egzotermik çözünebilir. 25 dereceye soğuturum azalabilir veya 25 dereceye soğuturum arttırabilir. O yüzden bunu hesaplayamam. 40 derecede 500 mililitre doygun çözeltideki çözülmüş çinko sülfür kütlesi. Ben şimdi bunun derişimini buldum mu? X'i bulduk değil mi? X bulundu. Yani derişim bulundu. Derişim eşittir mol bölü hacim. Hacmi vermiş mi bize? Hacim belli. Derişimi zaten bak KÇÇ'den bildim. O zaman mol de bulunur. Mol bulunursa N eşittir M bölü MA yaparım. MA'yı vermiş mi soruda? Vermiş. Molü de ben şimdi buldum. O zaman kütle de bulunur mu? Bulunur. Cevabım 1 ile 3. 1 ile 3 bulunuyor. Ama oda koşullarındaki çinko derişimimi bulamam 25 derecede. XY ve XY2 katılarının 25 derecede sudaki çözünmeleri verilmiş. Sudaki çözünmeleri. Bu iki çözeltinin dengeye ulaşmış halleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Molar çözünürlükleri eşittir diyor. Bakalım molar çözünürlükleri eşit mi? X'e kaç veriyordu arkadaşlar? X'e X. X kare. O zaman bunu X kare diyorum. Hemen buradan molar çözünürlülüğü 10 üzeri eksi 2 molar diyorum.
Bunu bakalım kaça eşitleyeceğim artık, pratik el alışkanlığın olsun lütfen. X'e 2x, x'in birinci kuvveti 2x'in karesi 4x küpe eşitledim. 4'ler gitti. X'im kaç çıktı? 10 üzeri eksi 2. Molar çözünürlükleri birbirlerine ne çıktı? Eşit çıktı. Birinci önermem doğru. Birim hacimde çözünen maddenin kütleleri. Ben bunu üstüne basa basa 11'lere de söyledim, 12'lere. Bir ifade gördüğünüzde formülize edin. Birim hacimdeki hop kütle. M bölü V yoğunluk değil mi öz kütle? Nasıl bulacağım ben bunun öz kütlelerini? Öz kütlelerini bulamam ki. Birim hacimde çözünen maddenin kütleleri öz kütleleri. Hadi birim hacmini biliyorum ama MA bilmiyorum. MA bilmediğim için kütle bulabilir miyim? Bulamam. Kütle bulamazsam o zaman öz kütlelerini de yine bulamam. Yani eşit değil midir, değil midir, eşit midir, değil midir bilemem. Y iyonlarının derişimi. Burada Y iyonuna X ama buradaki Y iyonu ne? 2X. O yüzden eşit değil arkadaşlar. Yine bir çözeltim var. Kalsiyum florür çözeltisi. Dipte de kalsiyum florürün katısı var. Demek ki katısıyla ne halinde? Denge halinde. Çözeltiye sabit sıcaklıkta bir miktar sodyum florür tuzu ekliyorum. Ne geldi aklınıza? Ne geldi? Bir söyleyin bakayım. Kalsiyum florürüme sodyum florür eklersem florlar çok güzel. Ortak iyon sorusu. Bu soru bir ortak iyon sorusu. Ortak iyon çözünürlülüğü ne yapan bir faktör? Azaltır. Doğru. Çözünürlük çarpımı KÇÇ sadece ve sadece neyle değişir? Sıcaklıkla. KÇÇ değişmez. Doğru. Kalsiyum artı 2 iyon derişimi azalır. Şimdi ne yapıyorduk? Hangisinin iyonlarını ayrıştırıyorduk? Soruda neyi soruyorsa. Sodyum florür tuzu ekleniyor. Kalsiyum florür tuzu için hangileri doğrudur diyor. Bunu soruyor bana. O zaman kalsiyum florür iyonlarını ayrıştırıyorum. Kalsiyum artı 2, 2 tane flor eksi. Ortama sodyum florür ekliyorum. Yani florlar ne oluyor? Artıyor. Denge nereye kayıyor? Girenlere kayıyor. Girenlere kayıyorsa kalsiyum derişimim ne olur zamanla? O azalır. Çünkü ortak iyon derişime çözünürlüğü azaltıyor. Hemen altında gümüş bromür katısının eşit sıcaklıkta saf suda mı? 0,1 molar gümüş nitratta mı? 0,1 molar potasyum bromürde mi? 0,3 molar alüminyum bromürde mi? Çözünürlüklerini karşılaştırın diyor. Bundan ben size soru çözdüm. En çok hangisinde çözünecekti? En özgür olduğu hangisiydi? En özgür olduğu saf suydu. O zaman çözünürlülüğü en büyük olan her zaman saf su olacak. Ortak iyon sorusu mu? Gümüşler ortak.
Peki bundan neler ortak? Bromlar ortak. Bunda da bromlar ortak. Hemen buradaki gümüşü söyleyin bana. Ortak iyonu yazdıracaksın sadece. Kendisi 0,1. Bir tane gümüş var. Daha önce anlattığım için artık detaylı anlatmıyorum. Çünkü bunu ortak iyonu anlatırken bunun üzerinde çok durdum. Bir tane brom var. 0,5 çarpı 1'den 0,5 molar. 3 tane brom var. 0,3 çarpı 3'ten 0,9 molar. Ortak iyon sayısı arttıkça çözünürlük azalıyor. O zaman en az 4'te çözünecek. En fazla suda çözünecek. Şimdi bu üçü ortak iyon. En az ortak iyon hangisinde var? 2'de var. 1 büyüktür 2. Sonra ortak iyon artmaya başlıyor. Çözünürlük azalıyor. Daha da arttı. Çözünürlük en az oldu. 1, 2, 3 ve 4 arkadaşlar. Videoyu burada durdurayım.